iki bin yüz yetmiş altıncı resmimi atıyorum. Bakalım kime gidecek.
Antalya'nın Kaş ilçesinde yaşayan ressam, on bir yıldır yaptığı tablolarını çöpe atıyor.
Bu proje duyulunca tabii koleksiyonerler resimlerin peşine düştüler çöpteki ve ben de artık onlara sosyal medyadan haber vermeden bir şekilde çöpe atmaya devam ediyorum. E, iki bin on dört yılında başladım, yaklaşık on bir yıl önce ve bugüne kadar iki bin yüz yetmiş beş tane resim çöpe attım dünyanın birçok ülkesinde ve ülkemizde. Bunun sebebi başta toplumdaki karşılıklı olan saygıyı aslında biraz eleştirmek. Kendi eserime bir nebze de çöpe bırakarak aslında başkalarına göre saygısızlık yaptığım gözükse de aslında bir resmin, bir gencin resim alamayan birinin evinde olması onun duygu reflekslerini geliştireceğine inanıyorum. Çoğunlukla toplum içindeki uzun vadede aslında saygıyı ve sevgiyi getiriyor. Sanat çok önemli bir şey toplumda. Bunun farkındalığına varılması için de bu projeme ömrüm boyunca devam edeceğim. Ee, iki bin on dört yılında işte toplumumuzdaki saygı sevgi eksikliğini fark ettikten sonra başladım ve bugüne kadar iki bin yüz yetmiş beş tane resim çöpe attım. Proje tabii ki devam edecek. Yani benim ömrüm boyunca çöpe atmaya devam edeceğim. Bu projenin etkisinin çok çabuk olacağına inanmıyorum açıkçası.
Radyo yedi.